Merhaba, CreativeBrotherz T R'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle sponsorumuz Panini Türkiye'yi Facebook, Instagram ve Twitter'da beğenmenizi tavsiye ederim. Her hafta güzel yarışmalar düzenleniyor. Siz de bu yarışmaya katılıp hem eğlenip hem de kazanabilirsiniz. Yeni çıkan Panini ürünlerinden haberdar olabilirsiniz ve daha fazlasını Panini Türkiye sayfasında öğrenebilirsiniz. Evet, hatırlarsanız bir önceki videomuzda şanslı e, çoklu paketi açmıştık. E, bir önceki videoda beş paket açtık. Bu videoda da altı paket açacağız. Gördüğünüz gibi evet. Ee, önce bütün paketleri açacağım. Sonra size bütün kartları göstermeye çalışacağım. Evet, bütün paketleri açtım. Şimdi e, çıkan iyi limitlere, iyi teammate'lere bakalım. Evet. Lazar Markovic, Leonardo Bonucci, Pepe, Lukas Podolski, Eden Hazard, Mateo Kovacic, Joe Hart, Fellaini, Antonio Griezmann, Gökhan Gönül ve Umut Bulut. Evet, iyi çıkan teammate'ler bunlar da. Ee, evet, bunlar da çıkan diğer teammate'ler. Evet, şimdi özel kartlara bakalım. Öncelikle Almanya ilk on biri, Rusya'nın takım logosu, Bosna Hersek'in takım logosu, Jan Oblak Rising Star, Defensive Rock Phil Jagielka, One to Watch Daniel Sturridge, Road to uefa Euro iki bin on altı amblemi. Gerçekten çok güzel bir kart. Ender çıkan bir kartlardan biri bu. Slovakya'nın ilk on biri. One to Watch Borek Dočkal, Defensive Rock Pepe ve Game Changer Robert Lewandowski. De, e, orta sahası seksen iki, defansı altmış beş ve forveti doksan yedi. Gerçekten müthiş bir kart. Güzel bir kart çıktı bize. Evet, beğendiğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.